Erzurum dağları da değişti. <laughs> Böyle bir şey yok. Ee, programımızın ismi programımızın la diyemiyorum ben. Programımızın ismi Değiştir. Ben bir Erzurum türküsü söyleyeceğim.
Tamam.
Onu sırayla değiştireceğiz. Tamam.
Değiştireceksiniz derken devamını mı getireceğiz yoksa?
Yani işte sen başlayacaksın sormaya, söylemeye. Şimdi mesela bir tane Erzurum türküsü söyle.
Tamam.
Değiştir.
Erzurumça Sarık yok olmadı.
Aynısı.
Evet tamam. Kültürsüzüm.
Tamam, kültür, kültürsüz diye bir şey yok.
Kültürsüz cahil.
Neyse onu sonra bir açıklarım.
Ha, olur.
Şimdi sen kendin seç bir tane söyle hemen.
Kendim seçiyorum yoksa? Huma kuşu. <laughs>
Yeter lan yeter.
Bunun ben Erzurum türküsü olduğuna inanmıyorum.
Tamam peki başka bir söyleyeyim.
Tamam hadi söyle. üç, iki, bir başla.
Sen özümsün sen hani
Değiştir.
Bir dakika, o türkü değildi
yayla.
Ama bu Er İbrahim Erkal'dan
ki.
Ama nasıl edek?
söylüyor.
O da
O türkü
Böyle o.
Erzurum türküsü kardeş.
değildi ki.
Ne ya?
Kabul edir misin sen? Ben kabul ederim.
Yok etmiyorum.
Sana ne?
Hayır abicim niye kabul ediyorsunuz?
Sunucu benim. Ben kabul ederim.
Tamam da türkü değil.
Tamam. Bağırma ben.
Nasıl türkü değil ya?
Evet.
Abi vallahi türkü.
Ve İbrahim Erkal türküsü ceza.
Tamam bir şey deme. Değiştir.
Baştan mı bak?
Hani yaylam.
Hani senin ezeli bir yer sevdim kaladan, başım çıkmaz beladan.
Değiştir. Kaladan kaçı çıkmaz beladan.
Anana.
Sen de oynasana, kayınlanma sen bilemezsen diye.
Hayır.
Devam et.
Aynısını devam edeyim.
Ee, kafan göre.
Sen özümsün, sen sözümsün.
Sen, sen sö- bir şey söyleyeceğim. Abini benim elime vermişsiniz. Bunun arkasında bir şey yazmıyor. Boş yani yalandan benim elimde tutturuyorsunuz valla, devam et. Ha, ama neydi benim ağrır?
Rejiye söylerdi buldurur ya.
İki gözümsün sen.
Gözümüz değiştir.
Hadi hadi.
Bir dakika.
Hadi.
Tamam da.
Erzurum dağlarda kar ile boran.
Ama ben şimdi...
Ne?
Neyse hadi tamam devam et. Da benle girmiştim ya dedim ama sorusu olsun.
Doğu boyun sen sen. Tamam. Erzurum dağları da kar ile boran.
Durum dağları da lebora. Değiştir.
Yarsız çekilmiyor <laughs> dünyanın kahrı.
Ben bunu bilmiyorum. Vallahi ben bunu bilmiyorum.
Nasıl bilmişsen ya? Ya Erzurum'un gururu.
Bilmiyorum tamam bir şey de. Tamam Erzurum'sa Erzurum ben bilmiyorum dedim sadece. Değiştir.
Tamam baba değiştir.
Şeyden söyle, Hüsamettin Ceylan'dan.
Hüsamettin Ceylan'dan ne söylüyor?
Aha linçleyin bunu. <laughs> Hüsamettin Ceylan'dan bilmiyorum.
Hayır yani.
Bilmiyorum.
Aklımda yok ezbere.
Gözünün yaşı.
Oo bu.
Ama linçleyecekler.
Yalala.
Olmaz da.
Gece sinsi bir duman. <laughs>
Gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Gecesi sinir bir.
Gece.
Bir de Erzurumlu olacak.
Ama linçleyin.
Bir de Erzurumlu.
Vallahi linçleyin. Tamam şimdi tamam.
Ben baştan söyledim, bilmirem dedim.
Tamam hadi Hüsamettin Ceylan dedik. Haydi bir de Erzurum'u.
Hadi, hadi.
Hadi.
Yap. Sevgili takipçilerimiz. Aha sizin önünüze atıran bu ikisini. İstediğiniz gibi linçleyin. Ya insan Hüsamettin Ceylan'dan bir tane. Ya bu... Ya düğünlerde oynarız ya.
Ama ben ba- ama baştan baştan söyledim de ben bilmiyorum.
Ada çay balıklı al veren pulu.
Evleri bizim evlere yakın.
Evleri bizim evlere yakın. Aman komşular bir bana bakın. Evleri bizim evlere yakın. Aman komşular bir bana bakın. Suçum günahım var ise
Ada çay balıklı al veren bulur. Sevme seveni o kız belayı bulur. Ada çay balıklı al veren bulur. Sevme seveni o kız belayı bulur. Olursa inşallah o güzel olur.